Merhabalar arkadaşlar, Knack'in dördüncü bölümünde karşınızdayım. Ee, en son hatırladığınız kadarıyla bir robotla karşı karşıyaydık. Ben buraya gelmiştim. Şimdi devam edeceğiz. Evet. Devam da ediyoruz hatta. Oo, kaç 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 kaç. Tamam. Kaç kaç. Olmaz. Canım da az zaten. Oo, yendim. Bir tane daha. Bunlar da çok vuruyor. Ben biliyorum bunları. Kaç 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 kaç. Çok az canım kaldı. Şu elimi kullanamıyorum. Kullanmalıyım. Kaç kaç kaç. Oo, öldüm. Yazık. Oo, vuramadı ki, vuramadı ki, vuramadı ki. Ben bir de yeni bir darbe öğrendim. Böyle böyle birden şey yapıp da kaçabiliyor musun? Yani tam kaçarken vuruş da yapabiliyor musun? Çok da güzel oluyor. Ama biraz zorluyor. Bir tane daha mı sende? Çok güzel, tamam. Çarpı çarpı çarpı, çok vuruyor, çok vuruyor. Ya neden böyle şeyler oluyor ya? <clears throat> Evet, tamam geliyor. Ee, neden gelmiyorsun? Ha, buraya gelmem gerekiyormuş.
İçeriden gürültüler duyduğumu sandım. Herkes iyi mi?
Robotların bize saldırdı.
Ciddi misin? Sizi goblin sanmış olmalılar. Çok özür dilerim. Programlamalarına bakacağım.
Merak etme Victor. Bu sayede birkaç tane de yadigar topladım. Yani bu duruma pek bozulmuş sayılmam.
Bu taraftan gelen bir grup var. Gidip bir göz atalım.
Ben de biraz sesi kısıkmış, açayım da ben de duyayım bari. Evet. Şunları toplayayım da zor durumlarda kullanırız. Zıplamam gerekiyor. Benle savaşmıyorlar da sen neden yanlışlıkla bana vuruyorsun?
Sayıca üstün değilsen kesinlikle madene geri döneceksin. Neyle karşılaşacağın hiç belli olmaz.
Tamam, ben buradan geçerim ya. Ha, sizin illa ölmeniz gerekiyor.
Hazine ne kadar büyükse risk o kadar büyük.
Zaten şu robot bana bir sürü vurdu. Seni de alayım.
Maden robotları yaparak başladım. Ateş gücü üstünlüğü sendeyse inip yadigar aramak da kolay olur.
Vur bakayım. Oo, tamam, çok iyi.
Oradan güvenlik robotlarına kaydım. Rahat.
Oo, canım azaldı bayağı. Ne oluyor ki şimdi? Ben onu anlamadım. Kaya yürüyemiyorum da. Bakın çok yavaş. Şunu alayım. Şu okları alttan kırınca vuramıyorlar. Sen vur bakayım robot. Vursana ya. İlla ben mi vuracağım? Sen varken ben vurmam diyor robot. Çok iyi. Ben buradan bir kaçış sergileyeyim. Okla artık onlar uğraşsın. <laughs> Hmm, seni alalım. Evet tamam, artık tam bir full şeyimiz var. Kaç kaç kaç. Öldürürsün ya. İlla bana öldürecek. Vur vur vur. Bir daha. Al sana. Sen de. Aa, öldüm. Al sana diyordum, ne güzel. Tam canımız fullenmiş oldu. Çok güzel. Ben hiç uğraşmayayım onlarla. Ben arkadan giren bir gizli ajanım. Ya hep şu robot bana vuruyor ya. Çok sinir bozucu. Hop. Ne? Kırdım ben orada. Ha, kıramamışım şu şey. Ama kocaman bir şey varmış. İlla ben yani, değil mi? Kaç. Ne oynadık ama havada, değil mi? Böyle. Fuafa. Kay knek. Knek işte, knek diyorum. Kafam karışıyor ki sürekli. Aa, şimdi yine herhalde bir şey gelecek, evet.
Tamamdır. Goblinlerin saklandığı yeri bulduk. Ryder, beni duyuyor musun?
Çok iyi duyuyorum doktor.
Bir Goblin köyü bulduk. Anlaşılan aradığımız köy bu. İniş noktamızdan yaklaşık on kilometre kuzeye ilerleyip bizimle orada buluşun.
Anlaşıldı. Görüşmek üzere.
Bu kadar mı? Madenden nasıl geçeceğinden bahsetmedin.
Ondaki bu hünerle bizi alt eder. Bunun için beş farklı dağın zirvesine tırmanması gereksin. Az kaldı Knack.
Hazır.
Birliklerimin kalanını çağırdım. Köyün dışında görüşürüz.
Şu an herhalde adamın planı şöyleydi. Onu gizlice robotlarıyla tutup şey yapacaktı. Hmm, Ryder'ı yakalatacaktı. Ama biz öyle deyince biraz bozuldu. Hmm, o yüzden herhalde biraz şüphelendi. Kaç, kaçamadım ama. Olmaz böyle. Bombalama. Vur. Tamam bak, seni nasıl öldüreceğim çok iyi biliyorum. Ya ben bundan önce bir ikiyi de oynadım da aklım biraz onda kaldı. O yüzden kafam karıştı.
Knack, asansörü tekrar çalıştırabilir misin?
Evet, yine küçüleceğiz, belli oluyor. Neden bu kadar çok veriyoruz ki? Birazcık versek, bir tane versek yani, o dönse yavaş da olsa çıkarız yani. İki saat sonra çıktık. İniyormuşuz. E o zaman hızlı ineriz. Yadigara gerek yok ki.
Goblin kasabası gölün karşısında, uçurumun üstünde. Geldik sayılır.
Ben bir otururum. Olur yani. O. Hortum yollayan kuş. Ya bari öldürebilsek seni ya. Çok yani şeysin. Öldürebilsek yani bir tane vuruyoruz, bir tane vuramıyoruz. Hıçkırık tuttu. Evet. Bu elmasları alsak böyle ne güzel mor nek olurduk. Şu güneş taşları gibi onlara da ay taşı falan derdik. Çünkü çok benziyorlar. Ay taşı gibi morlar bir de yani. Ay taşı mor mu oluyormuş ki? Ben de bilmiyorum. Uydurmaca. Uydurmaca, kondurmaca, daldan dala atlatmaca. Arkadaşlar bir de yorumlardan şunu bekliyorum. Bunun altyazı gibi bir olayı var. Eğer konuşmaları anlamıyorsanız söyleyin. Ben altyazıları açabilirim. Altta böyle uzun bir süre yazabilir ama olsun. Ben bir de bu böceklerle neden uğraşmıyorum derseniz maceraya daha açık olalım diye. Çünkü bunlarla bütün bölüm boyunca uğraşabiliriz yani. Ha, ama bu sefer illa onlarla uğraşacağız değil. Burada bir gizli tuzak şey gibi bir şey var. Parlıyor orası. Ya öleceğiz. Böcekler tarafından öldürüleceğiz. Mesela. Aha. Öldük. İki tane birden çıktı. Ben o taşı kırabilirdim ya. Gördüm çünkü. Yok ya, burası orası değil. Şimdi ne yapalım? Bence özel gücümüzü kullanalım. Hiç canımız gitmez. Değil mi? Çok güzel. Ya canımız gitti ya. Yok böyle bir şey. Okçular siper alın. Ateş. Dev geliyor. Dev geliyor diyorum ama bizimki şu an küçücük. Gerçeğini görseniz kocamanız biz. Değil mi? Katılanlar lütfen videoya like atsın. Katılmayanlar da atsın. Dislike atmayın. Oo, adam dibimize kadar girdi. Şimdi atlama yapacağız. Uzun atlama. Böyle bir şey vardı. Spor vardı. Uzun atlama çok iyi biliyorum. Ama hiç güzel atlayamam yani. Yok bir şey kolay dersiniz, her spor zordur. Tabi yeteneğin varsa kolay olabilir. Kaygan. Kaygan şey. Kaygan nek. Ya bir git lütfen kuşçuk. Kaç. Baltacı. Taş baltacı. Daha metali bulamadınız mı? Bak o arkadaşına bak, o ne güzel ok kullanıyor. Ucu da metal gibi bir şeydir kesin onun ya. Ondan metal ödünç alıp metal balta yap. Değil mi?
Ha, ben biliyorum. Burada biraz bekleyeceğiz. Hatırladım. Aa, vuruldu. Sırama vurdu, bir daha vurdu. Geliyor şimdi. Siz oradan girip nasıl buradan çıkıyorsunuz? Ha, siz baltacısınız. Okçu değilsiniz. Tamam. Zıpla. Aferin. Koş. Tıp tıp tırıp. Sizinle uğraşmak zorunda değilim ben, değil mi? Evet. Neden öyle bir gerek bulunayım? Kaç kaç kaç. Vur, bir canım gibi bir şey var zaten. Sürekli süper kullanmam gerekecek. Şunu da al. Bütün gördüğümüzleri alalım. Gördüklerimiz gördüğümüzleri diyor. Aa, öleceğimiz belliydi, olsun. Olsun, canımız toplandı. Çok da güzel oldu. İyi oldu. Ama öldük. Yok, öldük diyorum işte, canımız azaldı. Vurulduk. Vurulduk. Mayday mayday. Okçular siper alın. Bak tam sıkacakları zaman buraya. Görmediler. Buraya tekrar çık. Böyle bir de böyle bir de böyle. Yok, olmadı. Direkt vurabiliriz ama tehlikeye alamayacağım kendimi. Topla. Tamam, bir küçücük de olsa büyüdük. Aa, büyük goblin. Ya bu çok da büyük değil. Dediğim gibi dört renk goblin var. Biri bu küçük maviler. Aslında doğru üç renk var ama yani şey, biri yeşil, biri en küçükle en büyük mavi. Bu en küçükler mavi, bir de en büyükler var. Onlar da mavi. Ee, yani en büyük mü bilmiyorum da yeşil var. Onlar çok büyük. Bir de bu turuncular var. Bunlar orta boy. Ya sen ne bomba attın kardeşim ya. Öldüm bak. Öldün zaten. Neden öldürüyorsun ki beni? Yazık değil mi bana? Kaç. Ya ben gidiyorum ya. Ya bomba, illa bomba mı atacaksın ya? Bomba sevdalı bir kardeşimizi öldürdük. Kardeş nerede olduk bilmiyorum. Herhalde bu şeylerin başı, hmm, goblinlerin başındaki renk yeşil diye biliyorum ben. İkinci bölümde öyle anlatıyor. Kaç. Bombalama. Bombalama hiç olmadı. Bildiğin aduke yaptık. Ben kaçar. Senden kaçamıyoruz. Zaten sende şey var. Nedir onun adı? Bizim yadigarlardan var. Neden yadigar taşıyorsun ki? Bu ama bayağı büyüttü bizi. Güzel. Sevdim. Şeye mi girecek? Evet, doğru bildim. Güzel.
Çok az kaldı. O bayırın tepesinden Goblin Hisarı'nı gözetleyelim.
Biliyor musun? Belki de senin yaptığın gibi formda kalmaya biraz vakit ayırıp mucitlik işlerini biraz azaltsam fena olmayacak. <laughs>
Evet, olmayacak.
Hmm, bu bir gizem. Tankları görebiliyorum ama büyük bir metal işleme çalışması yok gibi duruyor. Tankların burada yapılmasının imkanı yok.
Kapı açık. Hadi aşağı inip etrafa bir bakalım.
Ne?
Bu işi halledip eve gitme vakti geldi. Burada dikilip durarak bir şey öğrenemeyeceğimiz kesin.
Lucas, biz güvenli olduğuna emin olana kadar burada bekle. Mac, ona göz kulak.
Oraya gitmek akıllıca mı sence? Geleceğimizi biliyor olmalı.
Akıllıca olmasaydı yapıyor olmazdım. Ha, şu tarafta çok sayıda yadigar görüyorum. Karakoldan çaldıkları tüm yadigarlar orada olmalı.
Yadigarlar bizim olsa çok iyi olacak. Ama nerede? O mavi goblin. Bunların başı mavi goblinmiş.
Kimsin sen ve köyümde ne işin var?
Bir insan yerleşim yerine saldırdın. Sonuçlarıyla yüzleşmeyeceğini mi sanmıştın?
<laughs> Sonuçlar mı? Sonuç şu ki elime bir sürü yadigar, güneş taşı ve kaliteli mal geçti. Ve beklenmedik misafirler de cabası. Bir tek seni mi yolladılar?
Sayımız yeterli. Bu robotların yüksek teknolojili silahlarının yapabilecekleri...
Bu tanklar oldukça etkileyici mekanizmalar. Merak ediyoruz da
Nereden bulduğumu mu öğrenmek istiyorsunuz? Söylemem. Ama bu kadar ilgilendiğinize göre yakından bakmanıza izin vereyim. Ha!
Biraz uzak kalktılar. Ya bir de gelişmiş teknoloji robot diyor. Hemen çat diye gidiyorlar. Nesi gelişik bunların ya? Hiç güzel robotlar yapamamışsın.
Kapıları tutun!
Şimdi bakalım. Hatta arkadaşlar biz burada videoyu bitirelim. Görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.